Kızılay olarak şuna inanıyoruz. Basının ne kadar önemli ve değerli olduğuna değer verdiğimizi biliyoruz. Çünkü biz sizlerde varız, sizlerle güçlüyüz. Bugün ayın birinde Genel Başkanımız Doktor Kerem Kınık, Türkiye genelinde kurban bağış kampanyasını başlattı. Bugün de biz Malatya'da kurban bağış kampanyasını başlatıyoruz. Kurban bereketi yıl boyu sürsün, hilal olsun Türkiye sloganıyla başlatmış bulunuyoruz. 2020 yılında doğal afetler ile dolu talihsiz bir yıl yaşadık. Bu sıkıntılar içerisinde Kurban Bayramı'na doğru gidiyoruz. İnşallah bu sıkıntılı anlarda kurban ibadet vazifemizi en iyi şekilde yerine getiririz ve güzel bir Kurban Bayramı geçiririz diye ümit ediyoruz. Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Kurban vekaletleri yurt içi ve yurt dışı diye alıyoruz. Yurt içinde 1050 lira, yurt dışında 850 olarak fiyatı belirledik. Yurt içinde 50 bin kişi, yurt dışında 100 bin kişi, toplamda 150 bin hisseyle organizasyonu gerçekleştireceğiz.